Merhaba arkadaşlar, mantarlarınızı hazırlayın çünkü bu bölümde Mario ve Luigi çiziyoruz. Ya da kırmızı Mario ve yeşil Mario. Renkler önemli tabii bu bölümde. Önce basitten başlayalım. Daire Mario, toptan bir burun. Mario'nun bıyıklarını işte yeni oyunlardaki karakter dizaynına dikkat ederseniz kıvır kıvır bıyıkları var. Gözleri de genelde burnunun arkasına kalır. Aslında mavi gözleri var ama şimdi biz biraz daha basite kaçmak için suratını yaptığımız rengi kahverengi kullanacağız sadece. Daha sonra kırmızı şapka. Farklı şekillerde yapabilirsiniz. İşte bu şapkanın güneşlik kısmı. Kaşlarını unuttuk. Ha diye şaşırmış, havaya kalkmış kaşlarıyla görürsünüz genelde resimlerde. Daire içinde M'yi unutmuyoruz tabi. Kırmızı üst. Mavi tulum. Sarı düğmeler. Kırmızıya geri... Ha. Ben de diyorum kırmızıyı niye acaba açık bıraktım, geri dönecek miydik? Dönecekmişiz. İşte size Mario. Hatta Mario sesleri yapıp yan odalardaki insanları telaşa sürükleyebilirim. Luigi'nin suratı biraz daha uzun. Bu fazla uzun oldu belki ama Luigi'nin <laughs> bıyıkları fazla kıvrımlı değil. Daha böyle geriye doğru. Ama yine de kardeşiyle birçok ortak özelliği paylaşıyor. Mario gibi şeyler derken tabi bu sefer L harfini görüyoruz. Yeşil kıyafetler. Luigi'nin tulumunun mavisi biraz daha morumsu bir mavi. Benim kullandığım çok ona yakın bir renk değil aslında ama direkt mor kullanırsam da pek olmayacaktı. Mario'nunkinden daha farklı bir renk kullandık. Evet, temelde bunlar işte karakterlerimiz. Biraz daha farklı şekillere sokmayı deneyelim.
Bunlar tabii İtalyan kardeşler. Mario. Daha sert mizaçlı, sinirli bir Mario olsun bu. Tabii bildiğiniz üzere bu kardeşler muslukçu. Ama bu şu an yaptığımız Mario, tuvaleti tıkadığınızda karşılaşmak istemeyeceğiniz türden bir Mario oldu. Sen mi tıkadın diyerek dövebilir. Gördüğünüz gibi yanlış yaptım orada. <laughs> İçinin iç giysisinin, iç giysiyi de şuraya sığdıralım madem. Tamam, kurtardık, sorun yok. Renkleri doğru boyadığımız takdirde yaptığımız karaktere Mario diyebiliriz. Daha farklı bir şey deneyelim. Bu sefer Luigi ile deneyelim onu. Vaa, vaa diye bakıyor. Şapkayı unutmuyoruz elbette ama farklı şapkalar denemek mümkün. Bu sefer böyle kovboy şapkası gibi olsun. Şerif Luigi. Mario, Mario abi veya kardeşim. Yine prensesi kaçırmışlar. Ne diyorsun? Deme. Dedim bile. Tabii kıyafetlerde rengi doğru tuttuğumuz sürece daha farklı şeyler de ekleyebiliriz. Dik yakalıymış mesela. Biraz daha şişmanımsı bir Mario.
Hatta buna biraz pembe yanaklar falan ekleyelim öyle. Zor zıplayan Mario'ymuş. Ama yine de zıplıyor. Zor da olsa zıpladı. Luigi beni bekle. Çok hızlı koşma. Mario sesi yapmak istiyorum. Sessizliği bozmak için. <laughs> Falan. Ha, ya, uhu, ha, ha diye çoklu zıplamalar yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere yeni Mario'larda. Ama NES zamanından hatırladığımız Mario demekle yetiniyor. Luigi'yi de abartarak zayıflatalım bu sefer. Mario. Şapkasını ters takmış. Çünkü havalı çocuklar öyle yapıyormuş falan. Çok hızlı kalem değiştirmemiz gerekiyor. Hatta şöyle falan yapıyormuş. Mario, Mario. Hemen bir hızlı Mario daha sığdırabilecek miyiz acaba bu arada? Tabii ben de diyorum bunun nesi eksik, Luigi'nin bıyıklarını unuttuk. Bıyıksız Luigi olamaz.
Tırıt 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 tırıt. Bakalım Mario'muz yetişecek mi? Son saniyeler değilmiş. Yanlış renk kullandık. Yanlış yerde ve yanlış rengi kullandık. İşte kırmızı olacaktı. Her neyse. Mario'larımızı yaptık. Mario'larımız prenseslerini kurtarmaya hazır. Ama prenseslerini bulamıyorlar. Neden? Neden acaba? Diye düşünüyorlar. Kalan saniyelerimizde de şuraya Mario yazayım. Şuraya Luigi yazayım ki karışmasın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve kesmek üzereyiz. Hah!